Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ee, uzun zaman sonra kamerayı tekrar açtım. Ee, hastalığımdan dolayı pek e, açamıyordum. Hem kolumdan rahatsızlığım da var. Halen devam ediyor. Ee, abi öne çıkan açacağım. Ee, aylık macera fullledim. Abi dün Herkül açtım. Şöyle gelelim. Herkül açtım. beş yıldız. İnşallah bu sefer altı yıldız Herkül açarım. Yani bildiğiniz üzere abi çok öne çıkan çok açtım yani. altı yıldız yirmi bir tane mi yirmi iki tane mi öyle bir şey oldu. Yani onu da hesaplasak e, üç yüz üç yüz on beş K falan yapıyor. altı yüz parça halen daha gelmedi yani Herkül. Vallahi deli etti ya bu Herkül beni. <laughs> İnşallah bu sefer gelir. Ee, yani çok istiyorum ya. Kaç oldu? on dört bin. Bir tane kara izo pazardan e, takas yapacağım. Abi ne diyeyim yani. Hep beraber açalım gelin arkadaşlar. Kristal aç. Ah, abi önce ufak tefek şeyler açalım. Şu özgürlük taşları. Dört tane beceri ver ya buradan. Lütfen. Ulan kabam. Vallahi billahi adam biliyor abi yani. Neye ihtiyacım olduğunu bak, beceri lazım. Tor yüz yetmiş altı kopya. Dört tane taş daha basmak istiyorum. yüz seksen kopya da bırakmak istiyorum. Beceri vermiyor ya. Bu nasıl bir oyun ya? Vallahi süründürüyor beni vallahi billahi. Neyse. Alıştık diyecek de var mı daha bir şey açacak abicim? Haydi bismillah. Allah abi Herkül çok istiyorum ya. Abi mistik gelmek üzere, ben bilim alacağım. Bilim bir tane daha bilimde R üç atacağım inşallah yakın zamanda. Kaç oldu, tamam. Abicim var mı daha bir şeyler? Allah billah. Abi yirmi iki tane mi yirmi üç tane öyle bir şey açtım ya öne çıkan altı yıldız parça. Abi şuna baksana. Abi takas yapalım, ondan sonra açalım. Kara İzo pazarı. Aha da burada. Haydi bismillah. Abi inşallah gelir, ne diyeyim ya. Var mı ufak, şu ufakları da açayım abi, hemen bitsin ya. Aha. Aa, dur bakayım, başlangıç çok güzel. Tek kristal, tek premium'dan dört yıldız.
Yok abicim tamam. Abi şuradan bak şöyle Herkül'ü çok istiyorum yani. Biliyorum abi çok istediğin zaman gelmez diyorlar ama abi işte insan istiyor yani, yapacak bir şey yok. Ama Herkül gelmezse Örümcek iki bin doksan dokuz kopyasını çok isterim. Ee, Stark isterim kopya olmasını. Yani on yani birinci Herkül tabii ki. İkinci iki bin doksan dokuz Örümcek. Üçüncü de Stark. Haydi bismillah. Şu Herkül'ü de alacağım ya. iki üç defa. Aha şöyle. Herkül'ü de alacağım. T üstten gel, gelsin. Öyle yapacağım. Dün beş yıldız öyle çıkarttım. Abi Herkül T üstten gelene kadar. Bir de şöyle yapayım dur. Şimdi üstten gelsin Herkül'de. Ondan sonra açalım. Uzun sürecek ama biraz. Yok abi alttan. Abi dün üstten yaptım iki defa öyle geldi beş yıldız. Hadi. Ulan versene üstten. Üst alt fark etmez arkadaşlar da ama böyle ya. Ulan ne oldu? Ay senin gibi. Hadi. Ver üstten abicim. Ver. Yok abi T üstten gelmesi lazım. Hadi. Aha geldi. Ulan bak bir tane arkadaş yorum yazdıydı. Mehmet Yanar diye bir arkadaş. Videonun altına bir tane yorum yazdı. Abi diyor Kristal Herkül'de al diyor. yedi saniye say diyor. Ondan sonra bas dedi Mehmet Yanar diye bir arkadaş. Öyle yapacağım. Eğer gelirse abi Mehmet Yanar'a buradan sevgiler saygılar sunarım. Bakalım abi inşallah gelir. Mahir, Mahir diyor ki sana gelmeyecek diyor abi daha diyor. Mahir eğer gelirse abi yani çok sevinirim ya. Ne diyeyim. <laughs> Abi yedi saniye sayacağım. Hadi bakayım. Aha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hadi ya hadi.
Yes! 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 Pardon. Pardon. Vallahi geldi lan. Ulan kadan alırım senin ben. Kadan alırım. <laughs> Vallahi geldi lan. Yes lan. Pardon gençler. Çok özür dilerim. Abi çok sevindim. Yani kalbim iki yüz seksen atıyor. Of abi sonunda geldi ya kurban olduğum ya. Ulan sana yirmi üç tane öne çıkan açtım ya. yirmi üç tane. Pardon biraz bağırdım ama abi sevincim yaşayayım gözünü seveyim yani. Kaç, kaç tane açtım ya? üç yüz on beş falan, e, altı yüz parça geldi. Yes be. Lan gel, ben inanıyordum abi bak. Şöyle diyeyim arkadaşlar. dört yıldız Nexus'tan almıştım. Teklif almıştım. Oradan dört yıldız geldi. Dün beş yıldız geldi. Bugün de altı yıldız geldi vallahi. <laughs> Yes. Abi kolum ağrıyor ama abi çok sevindim ya. Gözümü yani Herkül. <laughs> Ulan oyun nelere nelere bırak yapıyor bizi ya. Vallahi şampiyon yüksel abicim. Abi bak ben size göstereyim gençler. Ulan dur ya, heyecanlandık abi. Ulan gitsene. Of abi bak görüyorsunuz değil mi? Dün beş yıldız çıkarttım. Bugün altı yıldız çıkarttım yani. Şans. Abi bak şans işte böyle tek kristalden geldi mi geliyor. Abi buna genel uyandırmam var yani. Genel uyandırmamı kullanacağım. Siber hafta sonunda e, teklif alacağım. Eğer gelmezse genele basacağım R üç abicim. Abi titriyorum vallahi lan. <laughs> Ulan ne kadar sevindim ya. Yes man, yes. Of. Gençler, arkadaşlar tekrar kusura bakmayın. Ee, sevincimi yaşadım. Bir, <laughs> biraz sesli oldu ama idare edin. Ee, yani sevindim sonuçta. Yani yirmi üç tane falan açtım. Abi sonunda geldi ya. Sonunda geldi ya. Arkadaşlar gameplay gelecek, video gelecek. Bunu rütbe üç atacağım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bak buradan Mahir'e de ayrıca selam gönderiyorum. Mahir'cim görüyorsun değil mi? Geldi en sonunda. <laughs> Mehmet Yanar. Ee, bu tavsiye için e, sana çok teşekkür ederim. Vallahi tuttu yani. <laughs> Arkadaş izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Selametle, sizleri çok seviyorum.